Magic Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün hava bulutlu, Magic Universe'ünde savaşlar devam ediyor. Evet arkadaşlar, koca bir stüdyo kurduk. Kutular açmaya başladık, deckler incelemeye başladık. Haliyle eskilerden veya yeni takipçilerden bazı sorular almaya başladık ve burada şunu gördük. Eski videolar izlenmiyor. Neden izlenmiyor? Kalitesi eski, geride kalmış, altta kalmış ama Magic'e yeni ilgililer geliyor. Haliyle biz de dedik ki bir Magic 101 başlığı altında birkaç video yapalım. Bu videolarda temel basic olarak Magic'i anlatalım. İşte nedir, mantığı nedir, kart tipleri nedir, işte Magic kartlarındaki o rarity'ler neye göre belirlenir veya oyun sırasındaki temel mantık neye göre çalışır? Bunları konuşalım dedik. İlk başta bir kart üzerinden hani kartın işte köşesinde ne yazar, başındaki anlam nedir, işte şurası nedir, burası nedir, bunları konuşacağız. Bir mat'taki oyun sırasından başlayacağız ve daha sonra da devam eden videolarda işte kart çeşitleri, oynanış tipleri, bu landlerimiz var. 5 tane renk, bu 5 renk neye atfen konuşuluyor veya kurgulanıyor, bunları ele alacağız. Bunun dışında da haricen başka bir sorunuz olursa lütfen videonun altındaki yorumlara yazın, sorun, mail atın, beğenin, takip etmeyi unutmayın. Öyleyse haydi başlayalım. Five Colors of Mana, yani 5 rengin manadaki açılımı diyelim. Hatırlarsanız bizim basic land kartlarımız vardı. Elimde bir tane örneği var. Bu bir forest land ve bunun beyazı vardı, yani plains diyordu. Su olan vardı, yani island dediğimiz ada, bataklık yani kuru kafa olan swamp var. Bir de kırmızı, genelde ateş gibi düşünülüyor ama aslında mountain diye geçiyor. Magic'teki oyun kurgusu şöyle. Bunu şu şekilde hayal edin. Siz bir gezginsiniz. Teknik olarak planeswalker oluyor bu zaten. Siz bu gezginlik aşamasında bir yürüyüştesiniz. Önünüze çıkan bazı olgular var. Öncelikle bir yürüdüğünüz doğa var. Bu doğa işte forest olabiliyor, yani bir ormanlık, bir deniz kenarı veya adalar, adacıklar oluyor. Bu island oluyor. Bir bozkırda yürüyorsanız işte bu plains oluyor. Dağ, bayır, kayalık, hani o civarda bir yerde yürüyüşünüz varsa işte bu mountain oluyor. Ve birazcık daha böyle hani ulan burası hiç tekin yer değil dediğiniz algıda işte bataklıktır, çorak bir yerdir, ıssız böyle korkutucu bir algıdadır. Daha gölgedir yani. Orası da swamp'in aslında olgu yeri oluyor ve olay yeri oluyor. Şimdi tabii bunların kendisinin altında da alt kurgular var. Magic'teki mantık şu. Gezginin yani ne diyeyim, adventure, yani o macerasında başına geçen olaylarda kendini savunmak için yaptığı büyülerin hepsi aslında Magic oyunun temelini oluşturuyor. O yüzden zaten bazı videolarda belki hatırlarsanız target spell, yaptığınız her hamle koyduğunuz creature olabilir, oynadığınız instant olabilir, source, bunların hepsi aslında bir spell'dir. Yani bir büyüdür. O yüzden zaten Magic'teki saldırı mekaniği hiçbir zaman karta yönelik değildir. Sadece karşıya saldırabilirsiniz veya karşı sadece size saldırır. Çünkü geri kalan her şey sizin yarattığınız büyü olgusudur. Yani fiziken aslında elde olan tek şey karşıdaki rakiptir. Ve bu yüzden gene oyunun ilerleyen aşamalarında Planeswalker'lar da saldırıya açıktır. Çünkü o da size eşlik eden o dünyanın hayali gezginidir. Haliyle o da saldırı alır ve saldırı yapabilir pozisyonda kalır veya bir tık fark yaratan game changer rolünde kalır. Hal böyle olunca bizim ilk önce bulunduğumuz ortamı kavramamız gerekiyor. Bizim bulunduğumuz ortam işte dediğim gibi Forest'sa mesela Forest birazcık daha nasıl diyeyim, brutal force, yani Kaba kuvvet vardır, ham güç buradadır. İşte daha çok buradaki karakterler bu orman ve ham gücün getirdiği şeylere getirir. Doğanın mucizeleri vardır. O yüzden elfleri görürüz burada. İşte dinozorlar buradadır. Ne bileyim buna bağlı olarak diğer yan creature'lar vardır. Hani beast'ler olur. Ne bileyim dinozor türevi iri yaratıklar olur. Gergedanlar, geyikler, ayılar olur. Yani hayvanlar alemi buna dahildir. Kanatlı kuşlar hariç. Ama onların da bir kısmı gene jungle'da yaşayanlar gene buna dahil olur. Yılanlar hakkeza öyle. Tabii orada yılanların doğası gereği birazcık daha swamp'e kayar ama hani forest'ın mantığı ben doğanın gücünü elimde bulunduruyorum. Doğayla iç içe yaşıyorum ve doğayla alakalı forest'taki büyüler, sorcery'ler, instantlar ve creature'lar var olur. Bunları yaşatıyorum. Gelelim ormandan çıkalım bir düz bozkıra. Düz bozkır birazcık daha aslında olağan yaşama hitaben yapılmıştır. Nedir? Mesela cleric'ler burada vardır, human'lar vardır, soldier'lar vardır, melekler vardır. Ama melekler her renkte var da ağırlıklı burada vardır. Bunun dışında işte buna benzer işte bozkır yaşamının canavarları vardır. Kediler mesela bozkıra daha çok yüklenmiştir Magic temasında. Gene buradaki amaç da yani karşıdaki rakibi yok etmek değil, bir ders vermek niteliğindedir. Yani beyazın şeyi biz öldürmeyiz ama doğru ve adaletten de şaşmayız kısmı var. Yani Green'de mesela birazcık daha dominate etme mantığı vardır. Şimdi bu işin peki adacıklardaki rolüne sadece deniz canlıları veya deniz canlılarıyla alakalı işler mi? Hayır, aslında burada Magic bu işin yani doğru kelimesi ne olabilir? Uyanıklığı, o trick kısmını maviye yüklemiştir. Yani burada birazcık da arkadan iş çevirme vardır, işgüzarlık vardır, çakallık vardır tabiri yerindeyse. Bunun dışında işte böyle küçük küçük akıl oyunlarıyla alakalı bütün büyüler veya buna benzer yaptırımlar Blue'nun adı altında yürür. Gene burada tabii ki de deniz canlıları baskın bir şekilde vardır. Merfolklar geçen videolarda mesela en elimize aldığımız temalardan biriydi. Bunlar vardır. Yine deniz altında bazı yitik şehirde yaşayan başka deniz canlıları vardır. Ahtapotlar, krakenlar, köpek balıkları, aklınıza ne geliyorsa veya ada canlıları veya ada yaşantısı burada baskındır. Korsanlar da gene bununla gelir mesela. Hani böyle daha kafa yoran, hani bizim kendi oyunumuzda ya bu kadar yazı okunur mu diyebileceğiniz yoğun ve birbirine bağlantılı büyülerin hepsi de gene mavide mevcuttur. Mavi bu işin birazcık daha bu planlayıcı kısmıdır ki arenada o yüzden çok severler. Çünkü o işi bilgisayar yapıyor. Black için konuşacak olursak Swamp'ler için, o arada şunu da söyleyeyim mavi için. Mavi daha çok aslında bulunduğunuz ortamı manipüle eder. Yani nasıl diyordum işte forest'lar brutal güç, işte beyazlar daha böyle justice man karşı yok etmeyelim bir ders verelim. Mavi de doğayı yani oradaki savaş ortamını manipüle etmeye yönelik hamlelerden oluşur. Black ise tamamen hani bencillik. Black'te yapacağınız her büyü sizden de bir şeyler alıyordur. Yani her zaman böyle bir karanlık o temada aklınıza ne gelebiliyorsa o nekromanside her şey aslında gene burada mümkünsüz. Ve tabii karanlık canlılar da gene burada işte ne bileyim vampirlerden tutun kurt adamlara, zombilere, leş yiyicilere, mezar kazıcılara, banditlere ve bununla alakalı her şeye haiz olan bir renk tipidir. Zevkli bir renk tipidir ama dediğim gibi Black'te her zaman kendinizden bir şeyler kaybetmeyi göze almalısınız. Böcekler gene burada çok yaygındır. İşte kırk ayaklardan tutun akreplere, akreplerden böyle tiksindiğiniz her türlü yaratık burada kendine bir yer bulur. Yani siyah için çok fazla bir şey de anlatamam. Bir de siyahta neye mal olduğuna bakılmayan büyü tipleri vardır. Yani bazı kartlar size de zarar verir fazlasıyla ama zaten siyah mantığı odur. Yani kötülüğü burada işlemeye çalışmış Magic. Son olarak da red var. Red bu işin aslında en hani o kırmızı, ateş, dağ, bayır iki şekilde ele alınabilir. Birisi o dağda olabilecek her türlü yaratık buraya sığışmıştır. Minotorlar, ogreler, troller ve buna benzer her türlü elementaller burada mevcuttur. Ama bir diğer ateşin trik noktası, yani işin en çakallığı, puştluğu tabirlerindeyse tam doğru kelime budur. Burada mevcuttur. Yani bütün mesela agro deck dediğimiz bir tabir vardır. Yani böyle geldim gidim tak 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 vurduk bittik hadi güle güle. Bunu kırmızıyla yaparsınız. Çok fevridir. Goblinler gene buranın baş rolüdür yani. Bunların hepsi tamamen böyle küçük küçük kıyım kıyım, yani küçük ısırıklarla böyle siz kendinizi fark edesiye kadar bir anda oyun bitmişe gelecek bir renk tipidir. Çoğu kişi bunu tercih eder ama agro deck hem o mekaniği kurarken yorar hem de bir etken bulup blokladığınızda da komple etkisiz kalır. Mesela daha late'e kalan deckler için kesinlikle yeşiller tam bir kabustur. Çünkü o güç oturdukça altına tabirlerinize gerçekten eziliyorsunuz. 5 renk bu şekilde. Yani her renk için aşağı yukarı temayı kavradınız. Magic sizin bu renkleri kendinizde, yani sizin kendi huyunuza, suyunuza, karakterinize hangisinin daha çok uyduğunu düşünüyorsanız bunu veya bunları kavrayıp bu renklerde ustalaşarak oyun oynamanızı ister. Yani ben günlük hayatta fevri, agresif, durduğu yerde hemen parlayan bir adamsam emin olun ateş beni daha çok çekiyordu. Ben birazcık daha ihtiyatlı gideyim, hak hukuku da koruyayım ama vurduğumda da tam vurayım diyorsanız mesela, ki benim rengim odur, beyaz ve yeşili harmanlarım. Çünkü hani gerektiğinde gösteririm. İş zora giderse tabiriniz, yani benim artık çizgilerim zorlanıyorsa da o baskın gücü hissettiririm. Birazcık daha tabirindeyse ulan bundan bir adam olmaz, bu işten pazarlıklı dediğiniz tiplerde tam bu siyah ve mavinin karışımına hitap eder. Hani bunlar da aslında birazcık böyle harmanlanabilir. Ama tabii bu işin esprisi her renkte oynayın, her renkte ustalaşın. Çünkü hepsinin kendince ayrı bir tadı ve keyfi var. Renkler için bugünlük bunu diyebilirim. Biraz hikaye, biraz teknik bilgi, birazcık Magic, birazcık gündelik hayattan örnekler derken bence bugünlük bir ara verme zamanı geldi. Aklınıza takılan ne varsa lütfen sorun, yazın, beğenmeyi unutmayın, likelayın, paylaşın, paylaştırın, zorla izletin, öğreneceğiniz lan deyin. Ama ne aklınıza takılan varsa sormaktan lütfen çekinmeyin. Renkleri gördük. Renklerin mantığını, karakteristik özelliklerini birazcık anlatmaya çalıştım. Zaten oynayanlar iyi kötü bunun hakimdir. Yeni başlayanlar için özellikle burada takılacakları şeyleri açıklamaya çalıştım. Bundan sonraki gelecek bölümde kart tipine geçeceğim. Burada bir kartın mantığı, açıklaması veya kart üzerindeki sembollerin genel anlamlarının üzerinden konuşacağız. Daha sonra bunun oyundaki yansıması ve derken böyle böyle derslere devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.